Oradan düşeni gördün mü? Merhaba kuzey, merhaba güney, merhaba yurt. Oğlum kalksana ya. Hocan geldi buraya. Otur şimdi. Otur. Şimdi senle iki çeşitli çalışacağız. Dram, sitcom suratı. Anladın mı koçum? Tamam mı? Anladın mı?
Tamam abi.
Şimdi sitcom. Sitcom suratta gizlidir. Bak. İyi, iyi seyret. <laughs> Şaheser 10 numara, 10 numara koçum. Şaheser çok güzel. Şimdi dram bak. El cevizlerimle hazırladığım pastayı unutmuşum bebişim. <gasps> Yap bakalım, yap.
El cehizlerimi yaptığım pastayı unutmuşum.
Bu ne oğlum? Sen beni rezil mi edeceksin? Allah kahretmesin. Kimsin koçum? Ha? Kimsin sana sorduklar ne diyeceksin? Ha?
Volkan'ın itiyim diyeceğim.
Aferin, çok güzel. Şaheser 10 numara, 10 numara şaheser çok güzel.
Bravo şahsen 10 numara. 10 numara. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Sen kimsin?
Volkan'ın itiyim.
Volkan daha it zaten çocuğum. Volkan daha zaten it çocuğum. Otur aşağı. Alaksız! Eşek herifin damadı. Ağır konuşurum. Anlıyor musun? Bana bak. Bana bak. Anlıyor musun? Giy şu ceketini. Daha bir şeyler öğrenmeden bir de tiyatro aktörlük dersi veriyor. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan zibidi?
Nezihinitim hocam.
Sen kimsin?
Nezihinitim hocam.
Senin deccalin oldun. Sana bu dünyayı zindan ederim. Neyse bırak derse dön. Evet. Şimdi konuyu veriyorum çocuğum. Tamam mı?
Evet hocam.
Sevgilinin evinde bir yangın peydah olmuş. Anlaşıldı mı? Seni arıyor telefonla ve diyor ki... Sevgilim, korkarım evimde yangın çıktı. İtfaiyeyi aramalıyım. Sen diyorsun ki hayır dur. Öyle kafana göre iş yapma. Ben eğer senin sevgilinsem gelir o yangını söndürmesini de bilirim.
Anlıyor musun?
Anladım hocam.
Gittin sevgilinin evine. Kapıyı çaldın. Açtın alev. Elini cebine attın ki yangın tüpü yok. Oyna bakalım çatışma. Önce dram yap. Buyur oyna işte çatışma sana buyur. O ne yavrum? O ne çocuğum?
Yangın hocam, ateş.
Kapıyı çaldın mı çocuğum? Kapıyı...
Hocam.
Kapıyı çalmadan yangını nasıl gördün?
Özür dilerim hocam. Tamam tamam.
Ah dimağ kuru! Ah beyni boş! Önce dram surata takınacaksın bak. Gördün mü dram? Çok önemli bak. Evet. Gittin. Ding dong. Oldu, panik yapmadan anlat bana. Evimde yangın çıktı. Yangını söndüremiyorum. Ne olur bana yardım et. Edeceğim bebeğim, zaten o yüzden geldim. Hiç korkma bebişim. Yanımda yangını söndürmek için tam 10 vesait değiştirerek sana yangın söndürücü tüpü getirdim. Dur çıkarayım. Ha? Hmm? Sevgilim. Sevgilim. Korkarım ki yangın söndürücüyü arka cebimden bir yan kesici aşırmış. Neyine yarar ki o sevgilim? Hiç bilemedim. Ama yangında yanmana izin veremem. Sen çık da ben ölem. Kat yönetmen kesi, kat. Burası yönetmen keser. Salya sümük seyirci çocuğum.
Hocam şaheser.
Anladın mı?
Şaheser hocam.
Sana kalmadı beni değerlendirmek. Sana kalmadı beni değerlendirmek.
Sitcom'da Hocam siz gösterseniz.
Sitcom yap. Sitcom'da neydi? Sitcom'da neydi çocuğum? 7 ders oldu.
Surat.
Yap bakayım. Öyle değil evladım.
Hocam.
Öyle değil evladım. Ne?
Heh, yap 10 numara şaheser. Oyna sitcom.
Ding dong ding dong. Yangın tüpüm geldi. Oh, tüpüm yok. Neyse ki ben söndüremeyeceğim.
Hadi gene iyisin köfte var. 10 numara şaheser. Bravo, çok güzel. Beni güldürdüysen komiktir. Bir ufak yerlerde nüans farkları var. Onları yapman gerekiyor. Mesela sitcom'da kapı ding dong diye çalmaz. Hacık çık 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 çık. Hacık çık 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 çık. Yap bakayım.
Hacık çık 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 çık. Hacık çık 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 çık.
Oğlum niye efemine tavırlar sergiliyorsun? Ben öyle mi yapıyorum evladım?
Özür dilerim.
Evladım. Sana buradan kafayı vuracağım ha. Kafayı vuracağım çocuğum sana. Ben öyle mi yapıyorum çocuğum? Efemine miyim ben? Yap bakayım bir daha.
Hacık çık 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 çık. Hacık çık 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 çık.
10 numara şaheser, 4.
Sağ olun.
<laughs> Bir şey olacaksın sen de, bir şey olacaksın. <laughs> Evet sevgili izleyenler, bugünlük bu kadar. Gelecek hafta değişik bir çatışma ve enstantaneyle kapatacağız. Şimdi ben sana vücut egzersizi göstereceğim. Yap bakayım. Bak. Benim 4 parmak açık, senin 2. Çocuğum. Oradan düşeni gördün mü?